Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Sağlıklı beslenme ile ilgili söylemleriyle daha önce de gündeme gelen Ronaldo, Macaristan'la Portekiz'in oynayacağı karşılaşmasından önceki basın toplantısında kola şişelerini kadrajdan çıkarıp yerine su koydu. Ronaldo pet şişeyi elinde tutarak "Agua", yani Portekizce su dedi. Ronaldo'nun hareketinden hemen sonra Coca-Cola'nın hisse fiyatı elli altı dolardan elli beş dolara düştü. Şirketin piyasa değeri ise iki yüz kırk iki milyar dolardan iki yüz otuz sekiz milyar dolara düştü. Bu hareketten sonra Coca-Cola'nın değeri dört milyar dolar aşağı indi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.